Nazlı çok kötü Meral'cim. Kaç gündür evde ruh gibi dolaşıyor. Sürekli ağlıyor. Beni ilgilendirmez ama gitmeden önce bir konuşsan diyorum. Tabii içinden gelmiyorsa bilemem.
Yok yok. Haklısın Nazan. Ben de öyle düşünmüştüm. Sen söylemeseydin bile gidecektim. Ya ben de memnun değilim bu durumdan. Nazlı benim yüzüme bile bakmıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Kimsenin hatası değil. Hepimizin sinirleri gerildi.
Kırıp döktüğüm ne varsa onaracağım. Her şeyi eski haline döndürmek için elimden geleni yapacağım.
Meral, sen çok iyi bir insansın. Çok iyi bir dostsun. Seni çok arayacağım.
Ben de canım. Ben de.
Sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok, istemem.
Nazlı neden böyle yapıyorsun? Biz hep böyle küs mü kalacağız? Bak teyzen de sorup duruyor niye kavga ediyorsunuz diye. Ne cevap vereceğimi bilemiyorum.
Rauf'a sor. O söyler ne diyeceğini.
Nazlı ne olur yapma böyle. Ben mi yakalattım Selçuk'u? Ben mi ikna ettim kalması için? Her şeyden beni sorumlu tutma ne olur.
Senin de payın vardır muhakkak. E abimle yol arkadaşısınız artık. Birbirinize danışmadan iş yapar mısınız?
Ha, benim hiçbir şeyle alakam yok diyorum sana. Rauf'tan öğrendim ben her şeyi. Selçuk kendi vazgeçti dedi. Olan biteni anlattı o kadar.
Anne, Selçuk benim umurumda değildi zaten.
Ama matah bir şeymiş gibi söyleme Allah aşkına. Aranızda bir şey olsa anlayacağım. Hem aramızda bir şey yok onu sevmiyorum diyorsun. Hem onunla gitmeye kalkıyorsun. Olacak şey mi bu Nazlı? Tam her şey düzelecekken.
Aman ne kadar da anlayışlısındır ya. Yani birbirimizi seviyor olsak gitmemize izin verecektin öyle mi? Bırak bu numaraları. Ben senin ruhunu biliyorum artık.
Hoş geldin.
Nazlı burada mı?
Ne istiyorsun?
Koleksiyonumun en değerli parçasını mahvettin. Bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Hamile olmasaydım ben sana gününü gösterirdim. Şükret haline.
Bunu söylemeye mi geldin?
Tabii ki bunu söylemeye gelmedim.
Sizi İstanbul'a göndermeye karar verdim. Zaten gidecekmişsiniz. Senin o delirmiş halini görünce bunun ne iyi bir fikir olduğunu da gördüm. Neyse. İstanbul'a gider biraz dinlenirsiniz annenle.
Evet, çok ihtiyacımız var aslında.
Benim ihtiyacım falan yok. Olsa bile senin aldığın biletlerle gitmem zaten.
Ben gideceksin diyorsan gideceksiniz. Delirmiş gibi davranıyorsun. Biraz hava değişikliği iyi gelir. Yoksa seni tımarhaneye tıkmak zorunda kalacağım Nazlı.
Tımarhane ha? Buradan hala tımarhane mi olur?
Bana bak Nazlı. Hamileysen hamileliğini bil. Öyle karnındaki çocuğa güvenip aklına göre davranamazsın. Anlaşıldı mı? Seni de, o soysuz bebeğini de mahvederim.
Rauf lütfen.
Bırak anne ya bırak. Ne yapacaksa yapsın. Vız gelir artık.
Nazlı sen biraz susar mısın? Rauf sen de şöyle oturur musun lütfen?
Efendim Ali.
Ne haber aşkım, evde durumlar nasıl?
Pek iyi değil. Ben de seni arayacaktım. Çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Sen iyi misin?
Ben iyiyim, iyiyim de... Babam yüzüğü buldu Ali. Banyoda unutmuşum.
Hadi ya, böyle yakalaması çok kötü olmuş.
Evet, çok sinirlendi. Ben anlatmaya çalıştım ama dinlemedi ki beni. Benim cesetimi çiğnemeden Ali ile evlenemezsin dedi. Uf, ne yapacağız Ali biz ya?
Tamam aşkım, bir sakin ol. Bak biz bunları yaşayacağımızı bile bile çıktık bu yola, değil mi?
Yani evet öyle de... Hiç bilmiyorum. Ne zaman sevinecek olsak bir engel çıkıyor önümüze. Bir düğümü çözüyoruz, başka bir düğüm çıkıyor karşımıza.
Ben gelip konuşacağım Hikmet amcayla.
Hayır sakın gelme, şimdi çok sinirlenir.
İlkay, nereye kadar böyle korkarak kaçarak yaşayabiliriz ki? Hem benim beklemeye tahammülüm yok artık. Evli falan da değilim. Göğsümü gere gere çıkabilirim ailenin karşısına.
Ya öyle de... Söyleyelim mi diyorsun yani?
Söyleyeceğiz, başka çaremiz yok. Sen merak etme, bana bırak, sakın sıkma canını. Ben sana ne söz verdim ha? Her şeyi düzelteceğim dedim sana, değil mi? Şimdi hiç üzülme.
Ali ne olursun bak dikkatli konuş, tamam mı? Gözünü seveyim.
Tamam, merak etme.
Hala? Babam nerede?
Bilmem, sabahtan çıkmış gitmiş.
Allah Allah, nereye gitti ki?
Bir şey söylemedi, almış başını gitmiş işte. Aman bırak kızım, biraz dolaşsın, siniri yatışır belki.
Yüzük olayına sinirlendi tabii. Hala ne yapacağız ya? Çok korkuyorum ben. Nasıl ikna edeceğiz babamı?
Dur bakalım, o da sakinleşir. Şimdi ilişme de.
Yok ondan değil de.
Şey... Ali gelecek.
Ali mi gelecek? Bu nereden çıktı İlkay?
Nazlı, benim de sabrımın bir sınırı var. Anladın mı? Bir de bana kötü derler. Üzülmüştür diyorum, alttan alıyorum. Hamiledir diyorum, alttan alıyorum. Ama kıymet bilen mi var? Habire şansını zorluyorsun.
Ya sana işime karış diyen oldu mu? Git hayatımdan, uzak dur benden.
Tamam. Defol git o zaman. Bilet aldım işte. Milletin hayalinde bile göremeyeceği otellerde yer ayırttım sana. Ama sen hala sürünmek istiyorsan sürün. Soyunu bilmesem kanında var diyeceğim.
Yok öyle sürünmek falan. Asla sürünmeyeceğim. Ne ihtiyacımız varsa vereceksin.
Bak sen. Nedenmiş o?
Öyle gerekiyor çünkü. Ben Selahattin Kervanlı'nın kızıyım.
Evet. Ben de o yüzden bakıyorum size zaten. Doğum masraflarını ben karşılayacağım. Ama sen başka bir şehirde doğum yapacaksın. D N A testi de yapılmayacak. Mahkeme test isterse bir bahane uyduracağız. Sen de Ali'den asla boşanmayacaksın.
Babamın parasını bana vermek için şart koşuyorsun yani, öyle mi?
Zaten öyle olmayacak mı? He? Mahkeme test isteyecek diyorum. Sonra mahkeme ilamını eline tutuşturacak. Böyle mi olsun istiyorsun?
Ya sana ne ya, sana ne? Karışmasana sen benim işime.
Nazlı sen de abartma artık. Bu kadar inatçı olmanın manası yok. Senin istediğin de bu değil miydi zaten?
Anne, R N grupta benim de hakkım var. Babamın parasını abimden alacak değilim herhalde.
Ben sana babanın parasını vermiyorum. Kendi paramı veriyorum. Kendi hakkın konusunda bu kadar hassassan annen gibi dava açacaktın. Arayacaktın hakkını.
Davaya falan gerek yok. Madem iyiliğimi istiyorsun, huzur içinde yaşamamı istiyorsun, o zaman her türlü ihtiyacımızı karşılayacaksın. Bu kadar iyiliğimi istediğine göre kendi bütçenden de karşılayacaksın.
Sen kaybettin kızım elindekini. Selçuk'la ilişkin yüzünden servetinin yarısını babam Ali'ye bıraktı. O yüzden sefalet içindesin. O yüzden servetin başkasının insafına kaldı.
Senin eline düşmekten iyidir ama. Yok artık bundan sonra öyle gözdağı vermeler falan. Abilik yapmak istiyorsan dökeceksin önüme parayı. Sınırsız, hiçbir şart koşmadan. O zaman anlarım iyi niyetini.
Yok ya. Bir de yaptıklarına minnet duyayım istersen ha? Dökecekmişim. Sen ancak avcunu yalarsın.
Nazlı sen de abartma ama. Bak şu davayı açarsan.
Dökeceksin. O para benim hakkım. Mecbursun buna.
Ben sadece aile şerefimizi korumaya çalışıyorum. Adımı ve babamın adını, anladın mı? Sizinle ilgili hiçbir mecburiyetim yok benim. Benim sabrımı taşırma. Böyle burnunun dikine gitmeye devam edersen, bizimle birlikte sokaklarda sürünmeye mahkumsun sen. Gidişatın bu çünkü.
Değil o!
Yeter! Başlamayın yine ne olur.
Asuman doğru düzgün katla.
E katlıyorum işte anne, daha nasıl katlayayım ya?
Bak böyle katla bak.
Yani bu evde de iş bitmiyor ki. Bir çamaşır bile ne kadar vaktimi alıyor. Yıka, as, kurut, ütüle, katla, yerleştir. Bir kişi de işin ucundan tutmaz ki.
Adalet, Allah'ını seversen bana bulaşma. Bir huzurla gazetemi okuyayım.
Merak etme, merak etme. Gelinin gelince rahat edersin. Maşallah hamarat kız yani İlkay abla. Vallahi abimlere giderken hep görürdüm balkonda. Çamaşır asardı, balkon yıkardı. Elini sıcak sudan soğuk suya sürdürmez. Hadi hadi şanslısın.
Asuman, benim tepemin tasını attırma. Haddin olmayan işlere de karışma. Allah yazdıysa bozsun. Ben öyle gelin melin istemem.
Anne başlama yine.
Ben bir şeye başlamadım canım. Asuman'ın zevzekliği işte.
E ne dedi şimdi kız canım? E, doğru bir şey söyledi Allah için hamarat kız İlkay.
Of, gelmeyin üstüme ya. Hamaratsa kendine hamarat. Beni ilgilendirmez.
İlgilendirir.